İse demiş x artı 1'i bulun demiş. Ben burada birkaç tane şey yapayım. Ben de f 2x eksi 3'ü bulmanızı isteyeyim. B şıkkı f 1 eksi 4x'i bulmanızı isteyeyim. Ben de bunları isteyeyim sizden. Şimdi kolay bir mantığı var bunun. O da şu. Şimdi adam size fx vermiş. Tamamen parantezin içine yoğunlaşın. X gördüğünüz yere ne yazmış? X artı 1 yazmış. Artı 1 yazmamış. X artı 1 yazmış. Yani senin x dediğin yere adam x artı 1 yazmış. Sen de denklemde, yani burada x, bu x gördüğün her yere x artı 1 yazarız. Ne olur? X gördüğüm yere x artı 1 yazıyorum. 3 çarpı, her zamanki gibi yerine yazmalarda parantez kullanıyorum. Ve şu hale alır. Sonra dağıtıp düzenlerim. 3x artı 5 olur. Arkadaşlar telefona bir şarj takayım. Şarj azaldı herhalde. A şıkkında x gördüğümüz yere ne yazacağız?
2x eksi 3.
Evet, aynen. Bütün ama fonksiyonun her yerinde x gördüğümüz yere, fonksiyonda her yere x gördüğümüz yere 2x eksi 3 yazacağız. A şıkkı için böyle büyük yazıyorum maksus. 2x eksi 3 yazacağız. Öyleyse f 2x eksi 3 3 çarpı 2x eksi 3 kapat parantezi artı 2 de düzenle. 6x eksi 9 artı 2 eksi 7 yapar. B şıkkında ne istiyor? X gördüğün yere 1 eksi 4x yaz diyor. Ben de x gördüğüm yere 1 eksi 4x yazıyorum. Denklemin her yerinde parantezli yazıyorum.
3 eksi 12x artı 2'den 5 eksi 12x oluyor benim A ve B şıklarım. Bunları ben yazmıştım arkadaşlar göstermek amacıyla. Bu soru tipini de burada halledelim diye. Bakıyorum benim kaynaklarımda evet aynı tarzda var. Öbür sayfaya geçelim. 13. örnek. Bu biraz zordur. Ben kendi sorumu sorayım size. Sonra 13. örneği yapalım. Tabii burada da farklı anlatmış. Bakalım. İşte asıl bunun tersi zordur. Yani bu yaptığımız 3 tane işte orijinal soru ve benim A ve B şıkkı dediğim şeyi bir şekilde x yerine adamın istediğini yazıp final yapabiliyorsunuz. Onda sıkıntı yok. Bunun tersinde sıkıntı olabilir. Şöyle ki çok detaya girmemiş kitaplar ama biz tabii ki yapacağız bunlarla ilgili sorular. Bunun bir de tersi var. Yani diyor ki mesela fx artı 2 3x artı 4 ise fx nedir diyor. Yani fx şuysa fx artı 2 budur demiyor. Fx artı 2'yi vermiş. 3x artı 4 fx'e git diyor. Bunun da bir yolu şimdi şuradaki ifadenin tersini alırsın. Şöyle diyelim. İçerideki ifadenin tersini alırız. Ve x yerine tersini yazarız. Şimdi tersi ne demek onu konuşalım. Toplamanın tersi nedir arkadaşlar? Çıkarmadır. Çarpmanın tersi nedir? Bölmedir. Bölmenin tersi nedir? Çarpmadır. Çıkarmanın tersi nedir? Toplamadır. Evet. X artı 2'nin tersi ne olabilir? Tersi işareti de şudur. Zeynep, bir fikrin var mı?
Zeynep,
Efendim,
nasılsın? Ne yapıyorsun?
sizi dinliyordum da ben göremedim ne yazdığınızı.
Şimdi gördün mü? Dur. Şimdi görüyor musun Zeynep?
Bu x artı 2 yazıyor ama üstünde bir şey var ama gözükmüyor bende.
Tersi.
Bu çok.
Eksi 1 yazıyor. Küçük eksi tersi. Şimdi ben anlatayım. Hani Zeynep şey yapın. Şimdi burada artı 2 varsa bunun tersi eksi 2'dir. Çünkü artı 2 ya toplama ya çıkarma. İşte bunu biz bu x artı 2'nin tersi x eksi 2 denklemde gördüğümüz bütün x'lerin yerine yazarız. Bakın ne oluyor. X gördüğüm yere x eksi 2 yazarsam şöyle. Bakın eksi 2 artı 2'yi götürüyor. Ben hedefime ulaşıyorum. Fx'i bulmuş oluyorum. 3x eksi 6 artı 4 3x ne oluyor? Eksi 2. Bakın fx'e ulaşıyor. Şimdi başka bir soru sorayım. Mesela daha böyle.
Hocam bir o kağıdı tekrardan bir gösterebilir misiniz? 2 dakika. Tamam hocam, teşekkür ederim.
Şimdi başka bir şey göstereyim. Mesela soru. F 2x artı 1 6x artı 7 ise A şıkkı fx kaçtır diye. B şıkkı fx artı 3 kaç diyelim. Yeter bu kadar. Şimdi içerideki ifadeye bakıyorum. Edis, seni seçtim. Bunun tersini bulacağız Edis. X buradaki şey. X 2 ile ne yapmış Edis? Ne durumda?
X bölü 2 eksi 1 mi?
Evet. Diyeceğiz de onu sen benim soruma cevap ver. Hemen şey yap.
Evet, tamam.
X ne durumda?
Orada X ile 2'yi çarpmış.
Tamam. Çarpmanın tersi neydi?
Bölme.
Böyle. Güzel. Herkes dinliyor bizi. Heyecanlanma. X ile 1 ne yapmış?
Toplanmış.
Tersi nedir?
Çıkartma.
Tamam. Bak Ediz dedi. Bunun tersi arkadaşlar x eksi 1 bölü 2'dir. Artı eksi oldu, çarpı bölü oldu. Tamam mıyız? Anlıyor muyuz burayı?
Hocam ama neden mesela x eksi 1 bölü 2 dedik ki?
Heh.
X bölü 2 eksi 1 olmaz mı?
Böyle oluyor. Yok.
Çünkü hani şey manada dedim onu.
Böyle,
Hani 2'yi x artı 1 ile çarpmamış ya, sadece x ile çarpmış ya, o yüzden onu sorayım dedim.
anlıyorum. Evet, anlıyorum da Allah tarafından böyle oluyor. Böyle yaratılmış. Bazı şeyleri sorgulamıyoruz. Rabbim böyle istemiş diyoruz. Tamam.
Tamam hocam.
Tamam. Şimdi zaten doğru mu yanlış mı bakalım. Bakalım bu bizi fx'e ulaştıracak mı? X gördüğüm yere x eksi 1 bölü 2 yazacağım. Yazıyorum. F. Tabii şu parantezle şu parantez karışmasın diye x eksi 1 bölü 2. Kapattım parantezi, artı 1. 6 çarpı x eksi 1 bölü 2 artı 7. Başkan bu 2 2'yi götürür mü? Bu eksi 1 artı 1'i götürür mü? Burada fx kalır mı?
Evet.
Tamam. Zaten adam fx istiyordu. Doğru iş yapmış.
Aynen.
6'yı 2'ye böldüm. 3. 3'ü de ne yapacaksın? Dağıtacağım. 3x eksi 3 artı 7. Fx 3x artı 4. Buldum. B şıkkı zaten bunun üzerinden gidiyor. A'yı bulmadan B'yi bulamayız. B'yi bulmak çok kolay. X artı 3, x gördüğün yere ne yaz diyor? X artı 3 yaz. O basit bir olay. Fx'te x gördüğüm her yere x artı 3 yazarsam dağıtıyorum. Gerisi işlem angaryası. 9, 4 daha 13 olmuş oluyor. B şıkkını da bu şekilde hallediyoruz. Evet. Anlaşıldı herhalde.
Kaçıncı örnekteydik? Kaçıncı örnekteydik arkadaşlar?
13 ya da 14'ten biri olması lazım herhalde.
13'e geçmiştik herhalde. Yaptık, 13'e geçtik. 13. Örnek çözmek için zaten buraya geldik. Bunu sorduk. F x eksi 4 7x artı 5. Yine A'lı B'li şıkkımız var. Fx'i bul diyor. Bir de fx aynı soru aslında. Aynı soruyu tesadüfen. Evet. Benzer soru yani. Şimdi x eksi 4 x. Ne yapacağım? Geriye dönüş var. X eksi 4'ün neyini alacağım? Tersini alacağım. X eksi 4'ün tersi x artı 4'tür. Getirip bu arkadaşı denklemde x gördüğüm her yere parantezli yazacağım. Artı 4 eksi 4'ü götürecek. 7'yi dağıtacağım. 7x artı 3'müş fx'im. Fx artı 3'ü istiyor bizden. Bunu bulunca fx artı 3'ü bulmak kolay. X gördüğünüz yere ne yazacaksınız? X artı 3 yazacaksınız. Deminki çözdüğümüz sorunun sadece rakamları farklı olmuş. 21, 33.
Hocam x artı 2 yazmıyor muyduk?
Efendim?
X artı 2 yazmayacak mıydık?
Aa, evet. Doğru. Pardon. Hata yapmışım. X artı 3 gibi gördük. Tamam. 14 kaç yapar? 47 yapıyor herhalde.
Evet. Tamamdır.
Hocam peki mesela size bir şey soracağım. Şimdi hani fx'i bulmak için tersini alıyoruz ya. Şimdi f x artı 2'yi de bulmak için mesela x yerine şey yazsak olmaz mı mesela x artı 6 mesela.
Evet. Onun kuralı farklı dostum. Bak, x'ten başka bir yere giderken olay çok basit. Organizasyon çok basit. Direkt x gördüğünü mesela x'ten 3x artı 7'ye gidiyor. Direkt 3x artı 7 yazıyorsun. Ama 3x artı 7'den x'e gidince 3x artı 7'nin tersini alıp x'e yazmak zorundasın. İkisi farklı şeyler. Anladın mı? Kurgular farklı yani.
Tamam.
Anlatabildim mi? Yani o ilk baştaki çok kolay bir kurgu. Sadece tersini almakta böyle basit zaten. Sizin alacağınız tersler basit tersler. İleride tabii ileride bunların daha şeyleri olacak. 10'da, 11'de başka konularda polinomlar çıkacak, başka şey. Şu anda ama bunu bilmeniz, kulak aşinalığı bile sizin için iyidir. Evet, Ediz'i susturdum. Var mı başka sorusu olan? Kaç dakika var? <laughs> Kaç dakika var?
10 dakika kaldı.
10 dakika. Tamam. Buradaki soruya bakıyorum. Cinsinden yazılışı var da burada kalalım bence. Çünkü bu cinsinden yazılışlar daha büyük, iyi bir organizasyon gerektiriyor. Ben size bir soru sorayım. Bu yerine koymayla ilgili. Evet. 2x eksi 1 3x artı 5'miş. Fx fonksiyonu gx bölü 2 7x eksi 1'miş. F5 artı g eksi 4'ü istiyor. Burada fx'leri ve gx'leri bulmaya gerek yok. Oradan kopyayı vereyim. Hiç gerek yok. Sadece içeride ilk başta yaptığımız, yani x yerine neyi yazarsam 5'i yakalarım. Kim cevap vermişti? Sude cevap vermişti o tip soruya mesela. Değil mi Sude?
Evet hocam.
Evet.
Evet. Kimin yerine 5 yazmış? 2x eksi 1 yerine 5 yazmış. Öyle değil mi? F için konuşuyoruz yani. X kaç olur buradan? 3. Tabi bunu nereye yazacağız? Şu. Buraya. Böylelikle neyi buluruz buradan? F'te x gördüğümüz yere 3 yazarsak F5. 3 yazarsak 14 oldu. F5'i yakaladım. Şimdi gx bölü 2'de ne yazacağınız ki eksi 4'ü yakalarsınız? Zaten görünüyor. Gözün... X bölü 2 yerine ne yazmış adam? Eksi 4 yazmış. Eksi 8 yazmaz mıyız gençler? Siz niye bugün katılmıyorsunuz ya?
Evet hocam yazarız.
Bir tek Ediz mi var kardeşim burada? Sude.
Efendim hocam.
Ya hı hı deyin ya kızım işte birine hı olur deyin işte sırayla. Neyse. X yerine eksi 8. Dönüt alamayınca insan bir garip hissediyor burada yalnız. Evet. G eksi 4'ü de buldum. F5'i de buldum kardeşim. Neyi istiyor bizden? Topla bunları diyor. F5 14. G eksi 4 eksi 57. Eksi 43. Bundan sonra ne dersiniz var?
Hocam
Edebiyat var hocam.
Efendim?
şurada 2x eksi 1 5 de 5 dediğinizde x 3 çıkmış da.
Evet. Eksi 1 öbür tarafa atınca artı 1 oluyor 6. Her tarafı 2'ye bölünce 6'yı 2'ye bölünce genellikle 3.
Tamam hocam, ben işareti yanlış.
Efendim? Anlamadım. Anlamadım. Ne dedin?
Hocam boşluğuma geldi.
Neye geldik?
Tamam, tamam. Anlamadım. Ne dedin? Allah Allah. Tane tane gidin söylesene ya. Ne dedin anlamadım.
Hocam işareti yanlış anlamışım da boşluğuma geldi. Sordum yani, kolay bir şeymiş.
Olur öyle ya. Olur başkanım. Olur. Yorgunluktan. Bir dakika yemek alayım.